Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz?
Merhabalar sevgili Akrep Burçları, Nisan ayını konuşacağız. Nisan ayına Merkür ve Venüs'ün retrosuyla giriyoruz. Aslında bu ikili Mart ayında retroya başladılar ama Mart ayında bu ikili Koç burcunda retroydu. Ee, Nisan ayında, Mart'ın sonunda daha doğrusu Balık burcuna gerilediler ve Nisan ayında Balık burcundaki retrolarıyla başlıyorlar ve on Nisan'da Merkür'ün, on dört Nisan'da da Venüs'ün retrosu bitecek. Peki bu ikili sizin beşinci evinizde sizi nasıl etkiliyor? Öncelikle tabii ki retronun genel bazı etkileri var. Aslında ezberlediniz biliyorum ama yeni girişimler, radikal kararları tavsiye etmiyoruz. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yeni bir ilişkiye başlamak, eski ilişkiye tekrar başlamak, evlenmek. Venüs retrosu olduğu için aynı zamanda parayla ilgili radikal kararlar, riskli işlemler e, yaptırmayı tavsiye etmiyoruz. Veya aynı zamanda estetik ameliyat veya güzellik kuaför e, konularında yine riskli işlemleri, radikal kararları tavsiye etmiyoruz tabii ki. E, daha çok e, geçmişi şöyle bir gözden geçirmek, içimize dönmek için, yarım bıraktığımız konuları ele almak için güzel zamanlardır. E, bunlar tabii genel etkileri. Peki sizi nasıl etkileyecek? Ve bu e, ikilinin retrosu Kuzey Ay düğümüyle Satürn'e kavuşacak aynı zamanda. Dolayısıyla evet, retroda hani yeni kararlar almıyoruz falan ama e, öyle bir retro ki bu seferki, bu Balık burcundaki gerilemesi yani bize çok böyle kalıcı, uzun vadeli kararlar da aslında aldırtacak. Bu süreç biraz böyle ilişkilerin de aslında aslında iki bin yirmi beşin başlangıcından beri böyle bir etki içerisindeyiz. E, ilişkilerin çok sınavdan geçtiği bir zaman zamandayız aslında. E, bitmesi gereken ilişkiler bitecek e, ve k-, devam etmesi gereken ilişkiler daha da güçlenerek devam edecek e, dolayısıyla. Sizin tabii beşinci evinizde olduğu için bu ikili hakikaten sizi de böyle aşk ve ilişkiler açısından etkileyebilir. Hakikaten de eski aşklar, işte eski ilişkiler gündeme gelebilir, aklınıza gelebilir, karşılaşabilirsiniz. Tekrar sizinle bir araya gelmek isteyen işte eski flörtleriniz olabilir. Tabii ki bu çok net bir şekilde e, şey diyemiyorum, hani aman sakın başlamayın diyemem. Belki sizin doğum haritanızda zaten Venüs'ünüz retro, yani orasını bilemiyorum ama en azından çok böyle e, Yani hayallere kapılmak yerine başlayacaksanız, görüşecekseniz bile yani daha temkinli olmanızı, retro bitimini beklemenizi tavsiye ediyorum. Retro bitiminde acaba siz de aynı fikirlerde, aynı duyguda olacak mısınız? Karşınızdaki keza acaba aynı olacak mı? Bir bunları göz ardı etmemeniz iyi olacaktır. Bunun dışında bu ikili mevcut ilişkinizle alakalı da bazı problemleri gündeme getirebilir. İletişim problemlerine getirebilir veya belki geçmiş meseleler tekrar böyle açılabilir aranızda. Ee, işte özellikle içe attığınız şeyler, onun içe attığı şeyler falan. Ee, belki bu biraz böyle huzursuzluk getirebilir. E, Merkür de orada retro olduğu için yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz bu süreçte. O yüzden hem iletişim konusunda dikkatli olmak gerekiyor, hem de bu sevgiyi almak, vermek konusunda bu süreçte dikkatli olmak gerekebilir. Ee, tabii Satürn de işin içerisinde olduğu için aslında biraz böyle korkuları, kaygıları, gelecek endişesini, belirsizlikleri, belirsizliklerin getirdiği, yarattığı e, düşük enerjiyi de bakın bu ikili böyle, yani hepsi beraber aslında orada tetikleyebilir gölge anlamda. Aslında burada e, bu görünüm e, hepimizden şunu istiyor. E, biraz kendi içine dön, bir kendine bak, bir şeyleri süzgeçten geçir, bir şeyleri fark et ve ona göre sorumluluk al diyor aslında gökyüzü bize bu görünümle. Bunu da fark etmek mühim. Olumlu etkiler de var elbette. Sonuç olarak size güzel bir açı kuracak bu balık burcundaki görünüm, retro olsa bile. Hak edişler size getirebilir bakın. Ee, özellikle işte içinizde böyle uhde kalmış şeyler varsa belki bunlarla ilgili böyle o insanlar tarafından aranmak, helalleşmeler yaşamak, sizin de içinizdekileri anlatmanız, aktarabilmeniz, dökmeniz içinizi bunu gündeme getirebilir. Yarım bıraktığınız hobileri ele almak, çocuklarınız varsa onlarla ilgili yarım bıraktığınız şeyleri tekrar gündeme getirmek, değerlendirmek isteyebilirsiniz. Maddi konuları iyileştirmek adına böyle bir e, fikir alışverişi yapabilirsiniz ya da ne bileyim kendi içinizde böyle bir şeyleri araştırıp sorgulayabilir ve bazı somut adımlar atma kararı alabilirsiniz bu süreçte. E, daha böyle kendinizi göstermekle ilgili, yeteneklerinizi açığa çıkartmakla alakalı sorumluluk aldığınız bir süreçte olabilir olumlu anlamda. Yani size aslında olumlu etkiler de getirecek daha çok. Olumlu anlamda sizin bir şeyleri fark etmenizi ve sorumluluk almanıza da sanki vesile olabilir e, bu ikilinin retrosu. Ve on üç Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay Kayron etkili bir dolunay. Çünkü Güneş ve Kayron dolunay esnasında kavuşuyorlar Koç burcunda. Dolunay sizin altı ve on ikinci evlerinizi daha çok tetikliyor. Ee, ve dolunay esnasında Venüs durağan. Çünkü Venüs hemen bir gün sonra retrosunu bitiriyor resmi olarak. Yani artık çıkmak üzere durağan hareketinde. E, Dolunay Terazi burcunda. Terazi burcunun yöneticisi Venüs'tür. O yüzden Venüs burada tabii ki Venüs'ün nasıl durumda olduğu, hangi burçta olduğu oldukça önemli. Ve Venüs aslında durağan ama Satürn ve Kuzey Ay düğümü ve Merkür'le beraberler. Ve bu dörtlüye Mars'tan güzel bir destek var. Trine bir açı var.
Ki Mars da Yengeç burcunda su elementinde, onun da size bir desteği var. O yüzden bu dolunay sizi iyi şekilde etkileyebilir. Özellikle gerçekten güzel bir arınma yaşayabilirsiniz. E, farkındalık, yani böyle hayatınızdaki sizi negatif etkileyen insanları şöyle bir e, geri plana atmak, kendinize yoğunlaşmak, önce kendinize önem vermeyi, değer vermeyi öğrenmek, kendinizi önceliğe almak adına bir takım düzenlemeler yapmak, hayatınızda böyle bir denge kurmak isteyebilirsiniz. Tabii ki rutin hayatınızı değiştirecek bazı durumlar, sağlıkla ilgili bazı kararlar almak, e, aynı zamanda terapi, tedavi, ruhsal sağlık, bilinçaltı konuları ile alakalı veya eğitimler almak, vermekle alakalı bazı kararlar alabilirsiniz. İşinizle alakalı belki bir eğitime gitmeniz, e, ya da bir yolculuğa çıkmanız veya kendinize bir şeyler katmak istemeniz söz konusu olabilir bu dolunayda. Tabii dolunay terazi burcunda olduğu için gündemde ne olursa olsun ilişkiler de aslında olacak. Yani ilişkiler çok fazla mercek altında olacak ve özellikle böyle belirsiz kalan, sürüncemede kalan, bir türlü böyle karar veremediğiniz durumlar varsa sanki artık bu dolunayla beraber o tamamlanmayı yaşayabilirsiniz. Yani o kararları verebilirsiniz gibi de gözüküyor ve çok kalıcı sağlam adımlar atacaksınız gibi gözüküyor. Özellikle Karon etkili olduğu için geçmişten beri gelen, belki işle ilgili ilişkiler, bakın illa romantik ilişkiler gibi algılamayın sadece. İşle alakalı belki hakkınız yendi, ne bileyim canınızı yakan insanlar oldu belki iş arkadaşlarınızdan ya da yönetici figürlerden ya da ne bileyim bir şeyleri istediğiniz, yükselmek istediğiniz olmadı vesaire. Böyle şeyler varsa bakın sanki bir bunlarla alakalı çözüm bulmak, bunları iyileştirmek veya buradaki o manayı açığa çıkartmak bakın. Yani bir şeyleri idrak etmek de sizin için söz konusu olabilir. Ben her şekilde bu dolunayın hani e, size iyi etkiler getireceğini düşünüyorum. Tabii ki sizin bireysel doğum haritanızı bilmediğim için biraz daha genel anlamda konuşuyorum. E, ve on altı Nisan'da Merkür Koç burcuna girecek. Düz hareketinde artık on Nisan itibariyle. Yani sizin altıncı evinize geçecek. Burada tabii bir hız getirecek Merkür size. Böyle bir rutin hayatınızda bir yoğunluk, bir koşuşturmaca getirebilir. Özellikle bakın işle alakalı konular, rutin hayatınızı düzene sokmakla ilgili konular, hedeflerinizi gerçekleştirmenizle alakalı sizin böyle planlı programlı olmanız, aksiyon almak istemeniz, daha böyle yenilikçi fikirler e, bulmanız, böyle projeler, sorumluluklar falan ya da eğitim, öğretim, yolculuklar iş dolayısıyla falan biraz bunları tetikleyebilir. Veya iş hayatınızda bazı krizleri soğukkanlı bir şekilde çözmek isteyebilirsiniz bu süreçte. Sağlıklı yaşamak adına bir takım planlar yapabilirsiniz. Kararlar alabilirsiniz bu süreçte. Gölge anlamda ise tabii bazı sağlıkla ilgili sorunları tetikleyebilir.
E, veya iş arkadaşlarıyla ilgili zaman zaman iletişimde problemleri tetikleyebilir. Tabii ki Merkür Koç'ta. E, bu Merkür Koç'un zaten başlı başına gölgesi böyle biraz kaba saba bir dil kullanmak, aceleci olmak, hızlı düşünmek, hızlı karar vermek, sonrasında pişman olmak, bir şeyleri başlatmak ama devam ettirmekle ilgili problemler yaşamak. Belki bu gölgelere ve böyle bir anda böyle pat diye düşünmeden konuşmak konusunda belki daha dikkatli olabilirsiniz. Veya belki siz dikkatli olacaksınız ama çevrenizdekiler çok patavatsız olacak. Belki mücadele ettiğiniz şey biraz da o çevrenizdekilerin aceleciliği olacaktır ve bunları çözmeye çalışacaksınızdır bu süre zarfında. Ve on sekiz Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Yani onuncu evinize. Bu da bakın çok azim getiren bir görünüm olacak sizin için. Gerçekten tam anlamıyla hedef odaklı olabilirsiniz, kararlı olabilirsiniz. Yani istediğiniz şeyi elde etmek için e, gayet mücadeleci, gayet girişimci ve özgüvenli bir enerji getirebilir Mars size olumlu anlamda. Yani çok enerjik olacaksınız. Yani bu çalışmayan bir akrep olarak beni dinliyorsanız eğer, işte bu hedefiniz belki ailevi bir konu veya evle ilgili bir konu veya kendi bedeniniz, yani kendinizi iyileştirmekle ilgili bir konu. Orasını bilemiyorum ama hedefleriniz neyse bakın, hedeflerinizle alakalı bir mücadeleci bir ruh, enerji getirebilir Mars. Bunu iyi değerlendirin. Gölge anlamda ise biraz öfke tabii durumlarını getirebilir. İşte evliyseniz mesela eşinizin ailesiyle biraz böyle çatışmalar getirebilir ya da direkt aile içerisinde bazı anlaşmazlıklar getirebilir. Aileyle bir sorun yoktur ama evle ilgili çözmeniz gereken meseleleri getirebilir. Çalışıyorsunuzdur, iş hayatınızdaki yönetici figürlerle bazı zıtlıkları gündeme getirebilir gölge anlamda. Siz de daha öfkeli olabilirsiniz, böyle dürtüsel olabilirsiniz. Veya çok böyle fazla ben merkezci veya e, böyle belki biraz daha fazla egolu davranışlar sergileyebilirsiniz ve bu biraz böyle zorlu etkileri de beraberinde getirebilir. Belki bu konularda dikkatli olmak faydalı olabilir. Ve on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna, yani karşıt burcunuza geçecek. Ee, Güneş girdiği yerde biliyorsunuz bir ay boyunca o konuları ne yapıyor? Biraz daha gündeme getiriyor. O konulara biraz daha vurgu yapıyor. Dolayısıyla hangi konular vurgulanacak? İlişkiler konusu, ortaklıklar konusu, başvurular, işte haberleşmeler, işbirlikleri, evlilik, e, ve tüm ikili ilişkiler aslında gündeminizde olacak. Olumlu anlamda e, ortaklı işlerde başarı elde etmek. Sizin biraz daha bu konuları araştırmanız, bu konulara yönelmeniz, daha çok sosyal olmanız, yeni ortamlara katılmanız, yeni insanlarla tanışmanız, yeni insanların sizi böyle e, ilham vermesi, sizi aydınlatması, e, bunları getirebilir. Veya sizi böyle harekete geçiren insanlar olabilir.
Siz de belki böyle daha, e, nasıl diyeyim, saygı duyduğunuz insanlarla, hani böyle ilham aldığınız insanlarla tanışabilirsiniz. Ya da belki bu anlamda bir eğitim alabilirsiniz. Sizi etkileyen birileri bu anlamda çıkabilir yani. Olumlu anlamda. Gölge anlamda ise tabii ilişkilerle ilgili zaman zaman, e, düşmanlıklara maruz kalmak, çatışmalara maruz kalmak, güç mücadeleleri, e, ondan sonra veya belki ikna etmeniz gereken insanlar, işte bunların sizi yorması falan belki biraz daha bunları da tetikleyebilir. Ve yirmi yedi Nisan'da Boğa yeni ayı var. Çok önemli bu yeni ay. Yani sırf sizin için, hepimiz için çok önemli ama tabii sizi de çok etkiliyor. E, bu yeni ayı önemli yapan şey şu. Yeni ay esnasında Mars Aslan'da, Plüton Kova'da ve bu ikisi karşıt ve Lilith de Akrep'te sizin burcunuzda ve bu üçü arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Önemli bu. Ve bu tek kare açı kalıbına yeni ayda biraz daha uzak bir açıda, uzaklaşan bir açıda aslında grand kare oluşturuyor. Tek kare grand kare oluyor. Ve grand kareyi biliyoruz ki, e, çok mücadele getiren, çok yoğun, e, enerjileri aslında gündeme getiren bir açı kalıbıdır. Tabii ki zorlu, sanki çözümsüz gibi gözüken, e, engelleri de gösterebilir. Ama tabii işin, e, gerçeği çok yoğun bir enerji vardır aslında. O, e, o açıyı, yani onları doğru değerlendirdiğimizde, doğru kullandığımızda çok yoğun bir mücadele gücünü de gündeme getirebilir. Ama tabii ki bazı uyarılarım da olacak ve sonra tabii ki olumlu etkiler de, etkilerden de bahsedeceğim. Evet, tabii bu yeni ay, yeni ay, yeni adımlar, yeni başlangıçlar ve yeni kararlarla ilişkilidir ve, e, burada bakın bu açı kalıbına baktığımız zaman böyle çok kökten sizi etkileyen bazı yeni adımlar atmanız söz konusu. Sadece Lilith sizin burcunuzda olduğu için, zorlu bir açı kalıbının içerisinde olduğu için böyle hani manipülasyon, dolduruşa gelmek, kendi kendinizi doldurmak, işte kindarlık, intikamcılık, hırs, işte kıskançlık gibi konuları maalesef tetikleyebilir. Hem sizde böyle gölge etkileri açığa çıkartabilir hem de tabii ki sizi tetikleyen insanlar da olabilir yani ya da bu tarz insanlarla siz de karşılaşabilirsiniz. Veya bakın sizi böyle ne bileyim işte, e, dolduruşa getiren birileri olabilir. İşte oysa ki bir anda bir, e, öfkeyle belki ayağa kalkarsınız ama aslında işin gerçeği öyle değildir ama siz çoktan gemileri yakmışsınızdır. Anlatabildim mi? Yani böyle konulara karşı daha uyanık olmanızı tavsiye ediyorum. Daha böyle sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Ya da, e, şimdi gölge anlamda evet bu konulara dikkat dedik. Tabii ki bu boğa, akrep, aslan, kova aksı biraz böyle maddi konularla da alakalı bir aksır. Dolayısıyla maddi konularda işte işbirliği yaptığınız insanlar, ortak gelirler konusunda, alım satım konularında ya da işte ne bileyim, bir işe girdiniz çıktınız tazminat vesaire gibi konularda ya da miras mal paylaşımı konularında daha böyle temkinli olmanız, uyanık olmanız iyi olabilir. Veya aynı zamanda böyle kavga gürültüden kaçınmak, daha böyle akılcı bir şekilde, e, olaylara çözüm araştırmak iyi olabilir. Yani gündemde hem ilişkiler var sizin için, E, bu ilişkilerin belki gölge tarafından bakacak olursak hayatınızı çokça değiştirmesi var. Belki bir gerçekle yüzleşmek, e, ya da bir düşmanlıkla yüzleşmek ve bununla alakalı bir karara varmak. İlişkilerinizde bir değerlendirme yapmanız yani ve bunun sizi kökten değiştirmesi, bu da söz konusu olabilir. Bir de gündemde ne var? Maddi konular var. E, maddi konularla alakalı bir yüzleşme ve bununla alakalı bir karara varma. Dolayısıyla e, yeni ay tabii karşıt burcunuzda olduğu için belki de birileri, yani sizin için tabii ki önemli birilerinin hayatındaki kriz veya önemli başlangıçlar dolayısıyla siz etki alabilirsiniz veya siz ilişkilerinizle alakalı bir takım kararlar alabilirsiniz karşılaştığınız şeyler akabinde veya ortak bazı durumlar, ortak bir takım kararlar alabilirsiniz. Belki işte ortak anlamda işte evinizle ilgili problem çıktı, bir kriz çıktı, eşinizle ortak bir karar alıyorsunuz gibi. Veya işte iş yaptığınız ortağınızla e, mevcut işinizle ilgili bir durumlar var ve bununla ilgili diyorsunuz ki kafa kafaya verip bir karar alalım, işte üstesinden gelelim, bu krizi şöyle atlatalım falan. Belki de böyle bir durum var. Yani illa kötü bir şey anlamına gelmeyebilir. Olumlu tarafından baktığımız zaman belki de bu yeni ay zaten krizli bir durum varsa sizin e, bu krizi çözmek için belki ortak böyle birileriyle bir anlaşmaya varacağınızı gösterebilir bu yeni ay. Ve otuz Nisan'da Venüs Koç burcuna geçiyor, yani altıncı evinize. Bu da tabii rutin iş konularında daha böyle keyifli, güzel süreçleri getirebilir. Ee, yani hem çok çalıştığınız ama en azından çalıştıkça emeklerinizin karşılığını aldığınız bir süreci gösterebilir. Ee, ve belki iş arkadaşlarınızla hani varsa öyle kalbiniz boşsa falan, bekarsanız böyle etkileneceğiniz birisi ya da hizmet verdiğiniz öyle birisi olabilir. Daha ilişkilerde cesur ve özgüvenli, daha böyle atak olabilirsiniz veya bu tarz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Bulunduğunuz alanı güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Tabii ki burada da gölge anlamda böyle bir huzursuzluk, asabiyet, acelecilik, acelecilikten kaynaklı gelen bir takım problemler, belki gölge anlamda bunları da getirebilir. Ve kafa baş bölgesiyle alakalı, kadınsal üreme organları ya da cinsel organlar, erkek kadın fark etmez, bunlarla alakalı bazı sağlık sorunlarının tetiklenmesini de gündeme getirebilir özellikle. Evet, e, alt başlıklarımız bunlardı. Şimdi artık ayımızı hafta hafta yorumlayalım. bir ve altı Nisan haftası. E, bu hafta güzel bir hafta olacak. Evet, retro olmasına rağmen bazı hak edişlerin geldiği bir hafta olacak. Özellikle sizin için varsa öyle bir gündem, yurt dışı gündemleri, dava hukuki konular, resmi konular, eğitim öğretim konuları, yolculuklarla ilgili konular, varsa böyle konularınız, bakın burada bazı böyle kararlar, adımlar, bir takım gelişmeler ve haberlerin gelmesi söz konusu. Aynı zamanda aşk ve ilişkiye dair de güzel etkiler var, iyicil etkiler var. Ee, bazı böyle kararlar almanız söz konusu olabilir. Veya bakın biraz daha Hayata bakış açınızın derinleştiği, e, öğrendiğiniz bilgileri daha böyle hazmettiğiniz, hayatınıza entegre ettiğiniz, yani böyle idrakinizin de arttığı bir süreci bakın bu hafta gösterebilir. on yedi, on yedi değil, yedi ve on üç Nisan haftası. Bu hafta tabii Dolunay haftası, e, haftanın son günü Dolunay var. Dolunay'ı anlatmıştım. Dolunay'ın haricinde ne gibi etkiler var ona bakmak istiyorum. E, bu haftada aslında bazı güzel etkiler var. Ee, şöyle ki özellikle parayla ilgili güzel etkiler var. İlişkilerle ilgili sorumluluklarınızın iyicil anlamda artması var, olumlu anlamda. Bazı güzel haberler yine gelebilir ama gölge tarafına baktığımızda ise, e, belki biraz daha baskı altında hissetmek sizin için. E, biraz böyle belki kaygılı hissetmek veya, e, bazı ufak tefek sağlık sorunları yaşamak, işle ilgili bazı problemler yaşamak, durgunlukların olması, belki gölge anlamda bunların da tetiklendiği bir süreç. Böyle, e, sorumluluk almak zorunda hissettiğiniz bir hafta olabilir yani işin gerçeği. Ve yirmi bir otuz Nisan. Zaten burada da yeni ay zamanındayız. Yeni ayın etkileri var. Yeni ayın etkilerini anlatmıştım. Ek olarak sizi nasıl etkiliyor? Ek olarak, e, aile, ev, yuva konularında önemli kararlar, hatta bazı sonlanmalar, işte taşınmak, evinizde tadilat bitmesi veya işte ne bileyim evle ilgili bir durum veya aile bireyleri, akrabalarla ilgili bir durum, bir karar, e, sanki söz konusu olabilir. E, burada tabii hem bir güçlenmek var aslında, bir güçle, güçlendiğiniz bir süreci de gösteriyor ama bir yandan da bakın bazı kişilerin sizi böyle zorlaması veya böyle tetiklemesi, yani böyle öfke, öfke konusunda daha dikkatli olmanız gerekiyor bu hafta aslında. Siz de çok öfkeli olabilirsiniz. Aslında haklı da olacaksınız. <laughs> Şöyle söyleyeyim yani, e, sizi çok tetikleyecekler belki de, üstünüze gelecekler ama sizin burada hani daha mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Çünkü yeni ayda bakın Boğa burcunda bir yeni ay. Yani Boğa burcu nedir? E, sabittir, emindir, garanticidir, geleceğini düşünür, e, kendi çıkarlarını düşünür maddi ve manevi anlamda. Olumlu anlamda çalıştırmak için dolayısıyla biraz böyle daha böyle gelecek odaklı olmanızı tavsiye ediyorum. Çok böyle öfkeyle kapılıp gitmemenizi, hani sonrasında pişmanlık yaşamamanızı tavsiye ediyorum tabii ki de, e, bu hafta. Çünkü bu hafta da bakın olacak şey neyse çok uzun vadeli etkileri olacak. Yani uzun vadeli etkiler getirecek. Yani örnek işte iş yerini tartıştım, işten çıkartıldım gibi, anlatabildim mi? Uzun vadeli bir şekilde sizi etkileyecek. Veya işte bir kalp kırıldı, bir kavga oldu aramızda kişi, bu kişiyle. E, bu kırgınlık uzun sürdü gibi. O yüzden bunların da farkında olmanız iyi olur. Tabii ki bir arınma da olacak. Yani bazı kişilerle yollarınızı ayıracaksınız veya bazı durumlardan vazgeçeceksiniz gibi, e, size hizmet etmeyen, uygun olmayan şeyleri bırakacaksınız gibi de gözüküyor olumlu anlamda. Evet, e, Nisan ayı ile alakalı söyleyeceklerim bunlardı. Umuyorum ki bu ay size güzellikler getirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.